Erkekler İçin Mutfak 101 kanalından herkese tekrar merhaba. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda çok güzel, nefis mini hamburgerler yapmıştık. Bildiğiniz gibi köftesini birlikte yapmıştık. Cafe de Paris sosunu birlikte yapmıştık. Ama size o tarifte göstermediğim şey ekmekti biliyorsunuz. Ekmeğini dışarıdan almak isteyenler olabilirdi. O yüzden çok kalabalık yapmak istememiştim videoda ama ben bu ekmeğin aynısından yapmak istiyorum diyenler için biz ekmeğin de tarifini vereceğiz. Şimdi bütün malzemelerimiz hazır. Yavaştan ekmeği yapmaya başlayalım. Çok kolay olacak. Sadece biraz bekleme süresi var bütün neredeyse hamur işlerinde olduğu gibi. Onu saymazsak hızlıca çok güzel sandviç ya da hamburger ekmekleri çıkartacağız. Başlayalım. Malzemelerimiz burada. 2 su bardağına yakın unumuz var. Yine 1 su bardağına yakın süt ve su karışımımız var. Bunun iki ince noktası var. Birincisi 2'ye 1 oranında süt ve su kullanıyoruz bunun içinde ve ılık olması gerekiyor ki mayayla daha güzel etkileşime geçebilsin. 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Şu an gerçekten çok sıcak olduğu için çabucak eridi ama bizim için önemi yok. Bir paket mayamız var ama biz bunun yarısını kullanacağız elimizdeki ölçüye göre. Yavaştan başlayalım. Unumuzun içine önce süt ve su karışımımızı döküyoruz. Şöyle yarım paket mayamızı da içine döktük. Bu aşamada mayayı besleyebilmek adına şeker ya da bal kullanacağız. Ben bal kullanmayı tercih ediyorum. Ama aynı oranda şeker de kullansanız hiçbir farkı olmayacaktır. Şöyle yine bu ölçü için yarım yemek kaşığı kadar yeterli olur. Şöyle güzelce karıştıralım. Tereyağımızı da ekliyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra yaklaşık 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Şimdi bu aşamada şöyle gördüğünüz gibi cıvıkça bir hamurumuz var. Bunu güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Un koyduk içine 2 bardağa yakın ama bunu da az çok tahmin ettim. O yüzden bir yarım bardak kadar daha un hazırlamıştım. Ondan birazcık daha döküyorum. Böyle doğru kıvamı bulana kadar ekleme yapabilirsiniz. Üzerine eklediğimiz unlarla beraber bayağı güzel bir kıvam aldı. Ben bunu biraz da şöyle tezgahta yoğurmak istiyorum ki iyice içine hava karıştırabilelim. Ama tabii bu yumuşak bir hamur, o yüzden daha fazla un da katmak istemiyorum. Şöyle hafifçe tezgahımı yağlarsam burada istediğim gibi yoğurabilirim anlamına geliyor. İşte böyle.
Çok yapışkan, harika, kıvamı mükemmel. Dokusu mükemmel bir hamur elde ettik. Şimdi bunu biraz mayalanmaya bırakacağız. Kendi haline bırakacağız. Karşınıza çıkacak sonuç mükemmel olacak. Daha önce denediğim için söylüyorum. Şimdi bunu güzel temiz bir kabın içine alacağız. Kabım burada. Evet. İşte hazır. Kabımıza koyuyoruz. Ağzını streç filmle çok gergin olmayacak şekilde kapatıyoruz. Hava sıcak olduğu için bunu dışarıda mayalamaya bırakabilirim. Havanın soğuk olduğu zamanlarda fırını 50-60 derecede açıp bir 5 dakika ısıttıktan sonra kapatıyorsunuz. Onun içine atıyorsunuz. O zaman da 40-50 dakikada çok güzel mayalanmış oluyor. Ama şu an için ihtiyacımız yok. Hava çok güzel gerçekten. Evde kalmanın zor olduğu zamanlardan yapacak bir şey yok. Kendimizi yemeğe vereceğiz herkes gibi. Evet arkadaşlar, hamurum mayalanıp şiştikten sonra tekrar görüşeceğiz. Sonucu görüyorsunuz. Tam istediğim gibi kabarmış. Bu mükemmel bir sonuç. Şimdi bunu biraz daha yoğuracağız. Ben tekrar hamuru tezgaha almak istiyorum. Bu az önce gördüğünüz mayalanmış hali hamurun ekmeğin ne kadar pofuduk, pufur, fosur fosur olacağının aslında bir göstergesi. Piştikten sonra da göreceksiniz sonucu zaten. Bu artık beni pişirebilirsin diyor. O yüzden bunu güzelce mini hamburger ekmeği olacak büyüklükte bezelere ayırmaya başlayabiliriz. Şöyle bir bıçak kullanacağım ben. Şöyle söyleyeyim size, eğer ben bunu mini hamburger değil de sandviç ekmeği ya da normal hamburger ekmeği yapmak istiyorum diyorsanız bu ölçüdeki şu şekilde 4'te ayırdığım bezelerin her biri standart bir hamburger ekmeği ya da sandviç ekmeği büyüklüğünde oluyor. Bilginiz olsun. Ben bunları 3'e böleceğim ki mini hamburger ekmeklerimiz, mini hamburger sandviçlerimiz, mini hamburger ekmeklerimiz çıksın. Bakın şu bir beze bize bir tane mini hamburger ekmeği verecek. Bu arada ben en başta 2 bardağa yakın un katmıştım. Biz o sayıyı tabii biraz arttırdık. Hamuru yoğururken kıvamını bulmak için biraz daha biraz daha derken. Ama yine de 2,5 bardak değil ama 2 bardaktan sonra yaklaşık bir çeyrek bardağa yakın daha un ekledim. Bu arada önceden hazırladığım burada Tepsim üstünde yağlı kağıdım. Bu bezeleri alıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru kıvıra kıvıra üst tarafını pürüzsüz bir hale getiriyoruz. Çünkü biliyorsunuz yediğiniz hamburger ekmekleri ya da fırından aldıklarınız, onlar tabi bazen poğaça kıvamında olabiliyorlar. Ben bunu biraz daha ekmek kıvamında yaptım. Üstleri pürüzsüz oluyor. Altı tepsinin altında kalacak, pişecek, çok önemli değil ama üstü güzel gözüksün diyorsanız bu işlem önemli. Bunu hazırlarken arkadaşlar fırınınızı açıp 200 derecede ısıtmaya başlayın çünkü önceden ısınmış fırına atacağız. Bunlar küçük ekmekler olduğu için böyle 20-25 dakika kadar bir süre pişmeleri için yeterli oluyor. Annelerimiz tabii biz küçükken televizyonlarda görüp istiyorduk. Ben küçük bir yerde büyüdüm. McDonald's ya da Burger King görme şansımız olmadı. En azından bir yaşa kadar ama reklamlarda görüyorduk. Reklamlarda gördüğünüz şeyi de istiyorsunuz doğal olarak çocuksanız. İşte Ninja Kaplumbağalarda pizza görüp annemden pizza istemiştim. <laughs> Ben onun sünmesini bekliyordum pizzanın ama frisbee kıvamında bir pizza olmuştu. Anneciğim seni çok seviyorum. Ya olabilir. Yani pizza yapmak dönemin şartlarını düşündüğümüz zaman çok da gerçekten kulağa kolay gelmiyor. Daha sonra çok güzel pizzalarını yedim ama küçüklüğümde öyle ufak da olsa bir hayal kırıklığım var. Sen kim köpeksin ki annen kalkmış sana uğraşmış pizza yapmış da sen onun pizzasını beğenmiyorsun diyorsanız haklısınız. Ben kim köpeğim ya? Arkadaşlar annelerinizin kıymetini bilin. Anneleriniz sizi besleyen, büyüten, yemeyen, yediren, giymeyen, giydiren. Bir dakika ya, ben kendimi tarif ettim şu an. Babalarınızın da kıymetini bilin. Yeni nesil babaların özellikle. Cinsiyet normlarını yıktığımız bir erkekler için mutfak videosunda daha yemeğimizle uğraşmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tepsiye dizdik hamurlarımızı. Çok güzel gözüküyorlar şu an bile. Şimdi tabii mayalandıktan sonra iyice yoğurduk. Bir 10 dakika kadar daha kendilerini bulmasını istiyorum. O yüzden bir bezle üstlerini örteceğiz. Şöyle çok değil, 10 dakika, maksimum 15 dakika. Şöyle üstleri kapalı bir şekilde bizi beklesinler. Bu bezin haline Allah aşkına ya. Neyse. Birazdan azıcık daha kabarmış olacaklar. Ondan sonra üstlerine bir iki işlem daha yapacağız. Fırına vermeye hazır olacağız. Bu sırada fırınınızı ısıtmayı unutmayın.
Evet, şimdi örtümüzü açıyoruz. Sonuca bakalım. Bunun üzeri için yapabileceğimiz şeylerden bahsedelim biraz. Ben bir önceki yaptığımda üzerine sadece su sürdüm. Bunun çok fazla alternatifi var. Su sürebilirsiniz, su ve bal karışımı sürebilirsiniz, pekmez süren var, yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ben sadece su sürmek istiyorum. Çünkü üzerinin poğaça kıvamında olmasını istemiyorum. Hamburger yerken İzmirliler bilirsiniz, kumruyu böyle poğaçamsı bir ekmeğin içinde yiyorlar. Ben onu normal ekmeğin içinde, sandviçin içinde tercih ediyorum. Hani buradan da İzmirliler alınmasın ama ağızlarının tadı çok kötü gerçekten. Şöyle üstlerine hafifçe su sürelim şimdi. Çok basit. Üstlerine birazcık su. Tad olarak ne aradığınız çok önemli. Gerçekten hamburger ekmeği gibi olsun diyorsanız şöyle birazcık üstlerine susam. Bunu elimle atsam daha güzel olacak. Harika. Şimdi bunlar fırına gidiyor. Yaklaşık 20-25 dakika sonra tekrar görüşeceğiz. İşte sonuç. 20 dakika bile sürmedi. 15 dakika 200 derecede pişirdim ve arkadaşlar sonuç bu. Bakın. Çok sıcaklar ama wow. <laughs> Görebiliyor musunuz kıvamı? Kıvamı görebiliyor musunuz kıvamı? Huhu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Gerçekten mükemmel oldular. Şimdi üzerinde susamların kalmasını istiyorsanız birazcık işte suyla beraber bal kullanabilirsiniz. Ben üzeri parlak parlak olsun istemiyorum. Ekmek gerçekten ekmek gibi olsun istiyorum. O yüzden kullanmadım. Tadına bakamıyorum. Malum Ramazan'dayız ama şöyle en azından içini size göstermek istiyorum. Bakın. Hamur değil kesinlikle. Yumuşacık. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi sadece bir saat daha sabretmeniz gerekiyor. Benim saatimle en azından. Ondan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bunları biraz daha büyük yaparak sandviç ekmeği haline getirebilirsiniz. Kahvaltıda kullanabilirsiniz. Yine yuvarlak yaparak hamburger ekmeği olarak kullanıp büyük hamburgerler hazırlayabilirsiniz. Tarife bağlı kalmayın. Yani ben de tarife bağlı kalmıyorum. Canınız ne istiyorsa, hangi tatları arzu ediyorsanız, hangi şekillerde yemek istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Umarım daha önce yaptığımız hamburgeri ve sosunu beğenmişsinizdir. Her şeyiyle ben kendim yapmak istiyorum, fırından almak istemiyorum derseniz de Ekmeğimiz burada. Çok zorlayıcı değil bence. Şöyle iftardan bir 2-2,5 saat kadar önce başlarsanız rahatlıkla yetiştirirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu da beğenin lütfen. Beğenmediyseniz de söylemeyin. Abone olmayı da unutmayın sanırım şurada bir yerde. Teşekkürler.